Cedric final bölümünde Chen'e tecavüz etmiştir ve Chen hamile kalmıştır. Ama şöyle bir durum var. Final bölümünde Cedric 8 yaşında değildir. Dizi 20 yıl sonrasına gider ve Chen ile Cedric'in araları yıllardır bozuktur. Bir gün Cedric çok içer ve Chen'in evine gider. Chen onu içeri almak istemez ama sarhoş kafayla mahalle içinde çok ses yapınca Chen komşular rezil olmamak için onu eve alır. Biraz tartışırlar. Sonra Cedric Chen'i öpmeye çalışır. Chen geri çekilir ve onu iter. Cedric sarhoş olduğu için yere düşer ve bu sinirle kalkıp Chen'e tecavüz eder. Bu sahneler pek çok ülkede artı 18 olarak gösterilmiştir. Ülkemizde ise gösterilmemiştir. Senariste niye böyle bir son yazıldığında sorulduğunda ise hayat 8 yaşındaysanız gerçekten çok güzeldir ancak 28 yaşındaysanız bazı şeyler sarpa sarmaya başlar der. Chen hamile kalır ancak evlendikleri kısmı yanlıştır. Bir anlık öfkeyle Chen'e tecavüz edip hamile bırakan Cedric çok pişman olur. Ancak Chen onunla barışmaz. Dizinin sonunda ne olacağı ise söylenmemiştir. Yani Chen Cedric'i affedip gerçekten barışıp evlenmiş de olabilir ya da çocuğunu yalnız büyütmüş de. Belki de aldırmıştır. Tom'un ve Jerry'nin intihar etmesi. Blue Cat Blues isimli bölümde geçmektedir. Aşklarında ihanete uğrayan bu iki dost. Evet, bu bölümde yoldaşlar tren raylarının üzerinde ölümü beklerler. 1956 tarihinde yayımlanan bu bölüm elbette Tom ve Jerry'nin son bölümü değil. Oldukça ikonik denilecek son sahnesinde tren düdüğünü duyarız. Fakat ölüp ölmedikleri belirsiz. Jerry aynadaki kel adam gibi kafasını sağa sola sallayıp durur ama sevdiği kadının evlendiğini görünce o da Tom'un yanına çöker. İlginç nokta, Jerry bu bölümde dış ses olarak konuşmakta, Tom'u kurtaramayacağını ve böylece dostunun acılarından kurtulacağını söylemektedir. Nitekim Tom lüks tutkunu dişi kedi uğruna kolunu bacağını bile satmıştır. Johnny Bravo 30'lu yaşlarda devamlı kızların peşinde koşan ve her seferinde hüsrana uğrayan, kasları beynine göre daha fazla gelişmiş olan ve kas gösterisine bayılan birisidir. Johnny annesini çok sever. Beyni 5 yaşında olan bir çocuğun beyni gibi çalışır. Annesi tipik bir Amerikan ev kadınıdır. Suzy, Johnny Bravo'nun komşusunun kızıdır. 8 yaşındaki Suzy çok şirindir. Fakat şirin olduğu kadar da zekidir. Johnny Bravo'yu sürekli işlerinde kullanır. Johnny Bravo çizgi filmi doğrudan Illuminati ile bağlantılıdır. Çizgi filmdeki bu sahne İkiz Kuleler saldırısı olmadan 5 önce yayınlanmış bölümüdür. İkiz Kule'ye yapılan bu saldırı önceden planlanmış olduğu düşünülmektedir. Johnny Bravo sürekli kızların peşinde koşar ve kaslarıyla kızları kendisine aşık etmeye çalışır. Bu durum onda psikolojik hastalık haline gelmiştir. Johnny Bravo çizgi filmin finalinde Johnny kadınlardan bir daha asla kendine bakmayacağını düşünür ve cinsiyetini değiştirir.